demiyorum. Yanlış. E, siz de P K atıyorsunuz oğlum. Siz de canlı yayın yapıyorsunuz.
Evet. Abi kelepçe sallıyorlar ya. Öyle adamlar var ya.
Ya işte ha onu anlatmaya çalışıyorum yani. O zaman yapmayın abi. Hepiniz bırakın abi. Açmayın o zaman canlı yayın.
Kelepçe sallanır mı abi? Devletin verdiği sana ekipmanla sen niye alay ediyorsun ya?
İşte. Hani biz de burada bir şekilde e, bazı şeylere iyi e, e, as, aslan diyor e, aslan diyorlar reis. Chat.
Aslan ne abi? Ne aslan abi?
Yok aslan yazmışlar da ne anlamda? Bana mı aslan diyorlar yoksa can
Abi abi konuşmana devam et istersen ben de işten çıkarmayayım seni abi. Konuşmana devam et abi.
ha. Valla işte e, o zaman dediğim gibi hiçbir tane hiç kimse o zaman canlı yayın yapmasın burada. O zaman e, komple TikTok'u kapatak gidelim abi. Nasıl güzel olur mu?
Evet. Abi zaten görünen o yani. Ben uygulama kapanana kadar buradayım abi.
Ya ben de her zaman diyorum ya.
Abi uygulama kapanana kadar TikTok'un sefiri sensin abi. Biziz abi.
Aynen öyle, aynen öyle.
Sen bir sefirsin şu an. Farkında değilsin hiçbir şeyin. Sen şu an TikTok'un sefirisin.
Yok be kral sen de abi.
Sen farkında değil. Farkında değilsin sen şu an.
Ya tabii ben e, şöyle yorumlara bakıyorum mesela yapmış olduğum içeriklerde. Ya tamam bak şimdi benim telefonum e, kaliteli bir telefon değil. E, görüntü kalitesi bak e, arkadaşlara da söylüyorum. Ekipman eksikliklerim var. E, bunları tabii gidermemiz gerek, gerektiğini de biliyorum. Farkındayım. E, bu yüzden özür diliyorum arkadaşlar görüntü kalitesinin düşük olduğundan dolayı.
Estağfurullah, estağfurullah.
E, bir ikincisi e, de-
Abi Joe Biden gelmiş bu arada. Bizim ülkenin başkanı biliyorsun. Resmi hesap abi.
nereye gelmiş?
Yayında abi şu an Joe Biden. Hediye attık.
Ha, Joe Biden.
Aynen aynen.
Allah Allah maşallah. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı e, Başkanı da mı izliyor bizi?
Aynen aynen. Aynen abi.
İyi.
Selam abi, hello de de selam ver şu an.
Hello. E, başkan ne demekti İngilizce'de?
President.
E, hello president. Sayın Başkanım özür dilerim ya İngilizce bilmediğim için ya kusura bakma. Ee, dediğim gibi yani durumlar vaziyetler bunlar. Niye acaba geldi ya başkan buraya acaba? Amerika Başkanı.
Abi bilmiyorum. Bilmiyorum abi. Çok şey yapma da abi. Gülme de çok şey yapmasın yani.
Gerçekten ciddi mi diyorsun sen?
Ciddi abi vallahi ciddi. Ben de tribe girdim abi görmüyor musun? Güzel de şöyle. Abi bak hediye atıyor şu an. Hello.
Allah Allah. Şaka, şaka yapmıyorsun değil mi sen?
Abi konuşmaya devam etsen boş ver. Orayı boş ver abi.
Tamam.
Çok dikkat çekmedi abi.
Konuşmaya devam et.
Interpol her yere girebiliyor. Sıkıntı yani.
Ha, yapacak bir şey yok girdiyseler de. Yani bizim dediğimiz gibi yani e, tamam yaptığım hareketlerin için özür diliyorum. Yanlıştı, doğrudu. Ama şu TikTok'ta
Abi bugün kuş olman kötüydü. Kuş oldun ya bugün. O kötüydü biraz sanki. Ben de sonradan düşündüm de kuş olmayacaktın abi sen.
ha, kuş olmayacaktım.
Uçtun.
Kart, kartal mı olmam lazım mı?
Uçtun ya abi, o kötü oldu. Uçman kötü oldu ya.
Çok biraz çocuksu oldu yani. Bu rezil, rezil bir durum oldu daha doğru söylüyorum. Ya var ya resmen sana ne diyeyim can var ya acayip.
Abi ne diyeyim şimdi sana yani. Uçacağım diyorsun abi, kanadını aç diyorum ben de. Hani düşme, anladın mı? O yüzden ben şey yaptım yani.
Ya kanadımı aç. <clears throat> Benim kanadım var mı Can? Nasıl uçacağım? Sen söyle.
Neyse abi, bunları tartışmayalım. Sen açıklamayı yap. Sonra da abi konuşalım. Sen özel bir şey konuşalım.
Tamam kral, konuşuruz. Ee, yayından e, çıkacağım yoksa e, yayında mısın?
Yok abi, dinliyorum, sen açıklamanı dinliyorum. Ben de merak ettim.
Yani e, o zaman dediğimiz gibi arkadaşlar kimse o zaman canlı yayın açmasın. Kimse o zaman e, çok farklı böyle değişik farkındalık yaratacak şeyler yapmasın o zaman. İçerik üretmesin. E, TikTok olsun, Instagram olsun, Twitter olsun, Facebook olsun. Yani farklı e, platformlarda o zaman hiç kimse bir şey yapmasın abi. Yani sonuçta yapılacak bir şey varsa yapılacak. Yap, e, e, sonuç itibariyle dediğimiz gibi arkadaşlar bu bir eğlence platformu. Sonuç itibariyle e, tamam bazı yapılan hareketler doğrudur, yanlıştır. O tartışılır tabii ki. Ona e, kimse bir şey diyemez. Ancak dediğim gibi arkadaşlar e, burası bir içerik üreticiliği platformu. E, en iyi içeriği üreten arkadaşlar tabii ki ödüllerini alıyorlar. E, ödül alanlara da ödül alanları da tebrik ediyorum bu arada. Ha, ödüle layık görül, görülmüşler midir, görülmemişler midir bilmiyoruz tabii ki, o konu hakkında e, eleştiri yap, yapamam. Evet, dediğimiz gibi arkadaşlar durumlar, vaziyetler bunlardan ibaret. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Ee, hani doğru yapılan bir şeyler olur, yanlış yapılan bir şeyler olur. Yani bunlar arkadaşlar. Benim,
Ben de buradan açıklama yapmak istiyorum. Ee, biliyorsun ki iki ay sonra belki Adana'ya gelme durumum var. Sana bahsetmiştim biraz.
evet.
Ee, kazancımızı o gün, Emre de gelecek. O günkü TikTok kazancımızla bir etkinlik oluşturduk. Bilirim, yani bilmiyorum, belki katılırsın katılmazsın bu etkinliğe. Bu etkinlik, evet, Adana'da.
Adana'da mı?
Barkalı biliyorsun.
Biliyorum, evet.
Ee, Kerhane'ye gideceğiz üçümüz. Sen, ben, Emre.
<laughs> Allah Allah. Ya Resulallah. Yine başladık hocam.
<laughs> Abi, abi gülme.
Sen,
Yani ciddi bir şey anlatıyorum abi. Gülünecek bir şey yok ki.
ya tamam. Evet, evet dinliyorum ben.
Üçümüz abi, üçümüz toplanıyoruz. Ee, gerçekten ciddi bir durum. O günkü kazancı alıp direkt Barkal ikinci kat. Belirsin abi, gülme şimdi yani, az çıkmadık o merdivenlerden.
Aynen.
Az çıkmadın, az gezmedin o binalara, iyi bilirsin de. Neyse. Öyle işte.
Aynen öyle.
Neyse. WhatsApp zannettim bir anda aldım ya yine. Özel zannettim. Neyse. Var mı abi senin başka söylemek istediğin bir şey?
Valla herhangi bir söylemek istediğim bir şey Can e, şu anda şimdilik yok. Yani e, durumlar vaziyetler bunlar.
Tamam abi, canını sıkma. Siktir et ya. İki çakalın lafına inanıp şey yapma abi.
Yok ya.
Başla.
Ya tabii ben e, eleştiri yapan arkadaşlara da saygı duyuyorum. Beni kötüleyen, beni e, karalayan arkadaşlara da bir şey demiyorum. Hani doğru veya yanlış neyse kan artık olan oldu, artık yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar, durumlar vaziyetler bunlardan ibaret. E, son.